Türkiye Diyanet Vakfı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'yla beraber 6 Şubat'tan beri depremin ilk hissedildiği andan itibaren depremzede vatandaşlarımız için Kahramanmaraş'ta görev yapıyoruz. Buradaki faaliyetlerimizi şöyle anlatacak olursak günlük 2500-3000 aile gıda yardımı, gıda kolisi şeklinde, temizlik hijyen kolisi şeklinde de yardımlarımızı ulaştırıyoruz. Ramazan faaliyetlerimizde 6 farklı lokasyonda Ramazan çadırlarımız bulunuyor. Şu an bulunduğumuz lokasyon Ulu Cami lokasyonu. Burada günlük 1000 kişi iftarlık dağıtımımız gerçekleştiriliyor. İftardan sonra günlük yine 1000 kişiye, 1200 kişiye sahurluk ikramlarımız oluyor. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Diğer çadırlarımızda da aynı şekilde günlük 1000 kişiye iftar ve 1000 kişiye sahurluk olarak devam ediyor. Koordinemiz de şu şekilde gerçekleşiyor. Burada genel merkezden 30 tane çalışanımızla, il ve ilçelerden, şubelerden de 60 tane hocalarımızla beraber koordineli bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Herkesten Allah razı olsun.
Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sana hakkıyla kul, Peygamberimize hakkıyla ümmet olabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.